Satılınca intihar edilir mi? Çok zor. Arabayı satıyorum mesela. Araba fiyatı artıyor, intihar ediyorum.
Ki oldu.
Evet.
Yani mesela beş sene önce sattıysan arabayı şu an üzülüyorsundur.
Evet ya çok üzgün üzülürsün ama intihar etmezsin yani.
Tabii.
Saçma geliyor.
Öyle bir gitarist vardı. Beatles'a katılması öneriliyor. Biliyor musunuz onu?
Yok bilmiyoruz hocam.
Yok diyor.
Ve siktir ediyor.
Ya yok ya onlarla olmaz diyor.
<laughs>
Kim o adam? Öyle çıkar ya bir de. Kim?
Kim o adam? İlhan İrem.
<laughs>
Hani ne bileyim ben öyle bir şey. Mesela şey vardı.
Onların gitarı öyle sarmıyor beni falan diyor.
Yemek Sepeti'nin logosunu yapan çocuk yüzde karşılığında e, istemişler. Paraları yokmuş çünkü ilk başta.
Hı.
Yok demiş, ben paramı alırım işime bakarım demiş.
<laughs> Ve bakıyormuş.
Atıyorum yedi bin lira falan. Halbuki hani yüzde birini bile almış olsa.
Çok hoş. Çok güzel.
İntihar
E, öyle bir şey
Bu ya bu
etmemiş.
öyle bir şey vardı. Ya bilmiyorum tabii atmasyon da olabilir.
intihar değil de ya karamsar olmuş.
Böyle bir şey duymuştum. Çok kötü bir logo bu arada.
Kötü şeyler. Yemek sepetinin değil mi?
Evet, ben en çok bu kadar kötü bir logo yapıp bu kadar, evet.
İyi ki almamış. O para etmezdi çünkü diye.
O yedi bin lirayı hala harcıyormuş biliyor musun?
Hala değil mi?
<laughs>
O dolar almış çünkü. Öyle o yapıştır yapıştır gitsin.
Öyle Bitcoin'le pizza alan insanlar var ya hikayeleri işte.
Çok.
Evet, altı milyarlık pizza.
Değil mi? iki milyon Bitcoin böyle bir şeye bir pizza almış değil mi adam?
Hmm.
Böyle bir hikaye.
Fakat deminki konuya döneceğim tekrar. O gitaristle röportaj okudum. Ne diyor tahmin edin.
Kafamı sikeyim diye.
Yok.
<laughs> Başlık böyle değil mi? <laughs> Röportajın.
<laughs> Posta ana sayfa değil mi? Elde de gitar fotoğrafı.
Ne, ne diyor? Ne diyor tahmin edin.
Kafamı sikeyim.
Tahmin edin ne diyor?
Ben mutluyum, doğru bir karar verdim diyor.
Evet.
Tabii ki öyle diyecek abi. Ne diyecek ki?
Ne diyecek abi? Kafamı sikeyim eli daha iyi.
Çok iyi ya bana göre değildi falan diyor.
Tabii canım.
E ne yapsın abi?
Bir albüm çıkarsa kafamı sikeyim.
<laughs>
Kafama sikeyim, çok komik lan.
Mesela böyle bir şarkılar falan var.
Metal albümü değil mi ama kafamı sikeyim.
Bir,
<laughs> Allah. <laughs>
Böyle şey arkada
<laughs> John, John Lennon anısına yazıyor.
Ya şey ya da kafanı sikeyim.
Beatles'ın arasında kafasını koymuş.
<laughs> O da kafanı sikeyim.
Pink Floyd'da da aynı hikaye var.
Metal albümü.
Syd Barrett şey ayrılınca gitarist arıyorlar. Yine <laughs> o, o da olmaz diyor.
Aynı adama gidiyorlar. <laughs> Diyor ki bu da olmaz diyor.
<laughs> Adam beğenmiyor değil mi?
<laughs> Bu da...
David Gilmour var şurada, ona gidin ya. O da, o da çalıyor. Beni, beni karıştırma ya abi.
Yok hocam canlı da ben çıkamıyorum.